Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? E, Minecraft'tayız ve Minecraft'ta kamp yaptım ben. Minecraft'ta basit düz bir mo modda bir kamp var ve o kampı ben yaptım. Ve atlarım var. Size, sizinle birazcık dolaşayım ben. Burası benim oğluşum, oğullarımın e, güzel bir yatağı. Yani ve oğullarımın canları. Şu yukarıda gördüğünüz onların canları. Ve bunlar da onların yemeği. Neyse. Bu da benim ikinci atım. Gel lan sen bakayım buraya. İp getirmiyorsa onları bu getirir. Ya arada bir reklam geliyor arkadaşlar. Reklamcının suçu ve dış ses var. Yine şerefsiz ol, şerefsiz dış dış ses var. Neyse inelim şu attan. Dur, size iki dakikalığına göstereceğim. Bunlar aç değil, tamam. Aç olmasınlar. Neyse arkadaşlar. Ee, burada düz moddayız. Yani dümdüz bir mod. Basit yazıyor zaten. Basit. Basitteyiz. Yani burada kolay ev yapılır. O yüzden bir tane çadırım var. O çadır, yani bu çadır daha doğrusu küçük bir kulübe. Yani burada şeylerim var. Crafting table'larım. Büyücü masam var. Ve e, bu videoyu çekmeden önce üç kardeş vardı. Ezgi, ay Ezgi değil. Neydi? Ee, neydi? İbo vardı şurada. Şurada da Ahmet vardı. Ya keşke şu Ehart Craft'ı oynayabilselerdi. He arkadaşlar, sakın o Minecraft'ta da para mara vermeyin arkadaşlar. Ben o Minecraft'ı Deep Web'den inceledim. Yani Ehart Craft'ı tercih ederim.
Ve arkadaşlar e, bu, e, bu ahır diyelim biz buna, ahır. Yani oğul, oğluşlarım. Hem geceleri burada kalsın. Ve burada e, bu da kamp ateşi. Böyle yiyorum. Da, e, neydi, et yiyorum ama bu domuz etiymiş. Ben ne ara domuz avladım onu da bilmiyorum. Şu çöp kutusuna atayım ya bunları. Bir saniye. İki dakika verin bana. Ve arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Buradan Nether'a geçilebilir mi? Yoksa geçilemez mi? Onu test edeceğim. Bazı arkadaşlar geçilemez. Abi buradan Nether geçilir mi? Bazıları diyor geçilemez, geçilemez diyor. Reklam geldi arkadaşlar. Bu beyaz perdeyiz. Ve güneş batıyor. Birazdan Nether'a gideceğiz. Bakalım Nether'a gidilebiliyor mu yoksa yoksa bu yaraktan yarak tepesinden bir şey mi? En komik Mustafa. Amına. Demir. Demir. Demir yok mu la? Tamam var. İyi ki buraya kurmuşum ya. Oyun videoları nasıl çekilir arkadaşlarım onu göstermiyor. Zaten biliyorum. Öbür, öbür videonun linkini bırakmasını öğretsem çok güzel olur. Şu hemen şuraya yazalım. Ölmedik, ölümsüzlükteyim zaten. Counter kill. Adam bırakmadınız lan. Ve arkadaşlar bu Ehardcraft öbür Minecraft'lara benzemez. Aynı gerçek Minecraft gibi burada da koyun eti vardır. Gördünüz mü?
Çok teşekkürler. Ben tabii oraya. Arkadaşlar bir gün ben burada Çanakkale Savaşı çekmek isterim. Yani, hatta şimdi yani şuraya kazacağım. Yani Çanakkale Savaşı'ndaki askerleri askerlerle dalga geçmekle ilgili bir niyetim yok. Yani nasıl e, yani yanlış anlamanızı istemiyorum. Yani öyle bir niyetim olsa şu anda yapmıştım. Oh var, keşke tüfek olsaymış. Yine ok sallayacağım böyle. Ee, bazı çocuk Çanakkale Savaşı'nda bazı çocuklar ok sallıyordu. Haberiniz var mı? Sırf düşmana vurmak için ok sallıyordu. Ok fırlatıyordu. İngiliz Anzak güçleri. Anzaklı Mustafa. Türk Anzak askerleri. Anzaklı Ömer amına. Bu da televizyon. Ben burayı şehirleştirmeye karar verdim. Hadi şimdi birazdan Nether'a gir, git, gideceğim bir saniye. Şur, şurada hemen televizyonumu hemen yapayım. Tamam, okey. E ne yapayım? Bazı Minecraft'lar, Minecraftçılar bunları kullanıyor. Tamam hadi Nether'a gidiyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım, yürü bakalım, hop. Yallah koçum, yallah. Yallah, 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 yallah. Yallah koçum, yallah. Yallah koçum, yallah, yallah, yallah. Yallah koçum, yallah. Ben bunu tercih ediyorum arkadaşlar. Bakın. Ve şimdi neler taşlarımız var. Hadi bakalım başlayalım.
Yeah, you got that young.
Yemin ederim videoyu kapatsın geldi ha. Ve başlayalım. Portalı büyük yapacağım. Yani şu kadar genişliğinde bir şey. Yani siz de bir bok sanmayın portal yapmanı. Bazı arkadaşlarımız diyor abi sen nasıl portal yapıyorsun? Arkadaşlar yapamayanlar olursa arka, arkasına da bir obsidyen çekin. Yani o portal oluşur. Nether'a da gidersiniz. Bakın portal açıldı. Ne, Nether gibi yani Minecraft ve nedir? Yani bir şey değil. Anladınız mı? Ama ne olur ne olmaz diye. Atım olmaya hazır ol. Tamam, iyi ki de kırmışım. Basitlik güzel. Ben Minecraft videoları çekeceğim bundan sonra. Sakın itirazınız falan olmasın. İbo Oflos'u da bu Minecraft oyunlarına davet ediyor muyum? Evet ediyorum. Kabul ederse çok sevinirim. Ve lavda yanmıyorum gördüğünüz gibi. Sadece kızarıyorum. Yanıyor. Melek yanıyor. Falan filan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Nether'a, e, Nether'a gidilebiliyormuş. E, ve, e, ve burada istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Ehad Craft'ı indirim man yazacak ama man. Neymiş? Man yazacakmış. Değil mi?
Neyse şimdi bir ev yapalım sizinle beraber, bir ev, bir çadır gibi bir şey yapalım. Neyse olsun, altından olsun. Çapraz yapayım tabii. Uzun olacak, aynı şunu gibi. Işıklandırma güzel olacak. Arkadaşlar sakın ışıklandırmayı unutmayınız. Bak bazı arkadaşlarımız unutuyor. Minecraft'tan sıfır çeker vallahi. Bulcanıcı. Ya arkadaşlar ben mezun olmak istemiyordum ya. Ya şimdi arkadaşlardan uzak kaldık. Ben mezun mezun olmak istemiyordum abi. Ben mezun mezun olmak istemiyordum. Hiçbir mezun yapmak istemiyordum. Mezun ol, mezun ol, olsam olsam birazdan olurdum yani. Olmak istesem şimdi olmuştum. Ama olmak istemedim. Neden? Ya arkadaşlardan uzak kaldık. Şimdi Emir Buğra'dan uzak kaldık. Ya biz ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Rico, badawin, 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 Rico, badawin, badawin. Rico, badawin, Brawl Stars, Brawl Stars. Brawl Stars, Brawl Stars, Brawl Stars Forever falan filan. Dörtten kafa. Neyse bir de ev yapalım sizinle beraber. Arkadaşlarımızın isteği onaylandı. Bazı arkadaşlarımızın ismini okuyayım ben.
Yeah, you got that yum.
Ben bazı arkadaşlarımızın ismini hemen iki dakikada okuyayım. Ee, neydi? Recep, Recep Tayyip, Emir Buğra, Mehmet Emin falan filan. İbo, İbrahim Oflas. Ondan sonra Kaan Gökakan, Beytullah, e, dayım olan e, Muhammed Emin, yani dayımın ismini söylüyorum. Ardından ve burada e, bir arkadaşımızla bir e, maç yapmak isterim ev konusunda. Yere söyleyeceğim onu. Neyse. Neyse daha fazla uzatmayayım. <laughs> Dın dın dırırırı, dın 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 Ya arkadaşlar Minecraft videolarını istiyor musunuz? Like atıyorsunuz sürekli. Ya onun için çok teşekkür ederim size. Yani birisi annem annem zaten biliyor bunları. Babam bilmiyor. Neyse. Kanal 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 kanal. Kanal kanal kanal. Arkadaşlar şu Wars var ya. Wars işte artık kalite e, kalitesiz videolar videolar son buldu, mekan mekanlar açıldı. Yo motherfuck you. Neyse. Şimdi e, biz demirden evime geçelim. Beyzullah. Beyzullah. Beyzul Beyzullah. Ana beyaz atım yok değil. Gel bakayım seni ben bir evcilleştireyim. Anında zombi doldu ha. Tamam biz şimdi sana e, eğer alalım. Noni koymuşsun sen şimdi. Böyle. Aha. Bu özgür bir at. Open. La biz sana Neyse benim cengaverlerim vardı. Onları binerim ben. Ya on, bunlar ne ki? Yani bunlar tırışkadan bir şey. Ama gerçek an, atlar gerçekten de güzel oluyor. Yani bir tanesini ben binmiştim. Abi öyle bir sevinç duymadım ya. Esther Monster falan. My Monster, I Monster Baby. Ulan Minecraft'ta korku ya benim zombileri. Ulan ölümsüzlükteyim. Ölümsüzlükteyim. İlla Monster Monster geldi diye korkuyor ya bu oyunda. Cengaverler. Hı. Gel oğlum. Rayda. Bakın arkadaşlar atı nasıl biniliyormuş görüyorsunuz. Ride a horse. Ride a horse. Ride a horse. Horse, horse. Dah tıkıdık tıkıdık dah. Şaha kaldırırım bak. Bakın şimdi şaha kaldırayım mı? Ve şah yani koşarken de zıplıyor. Dur seni bir çiftleştirelim. Orun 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 ya göster ostin hatta yo kondere den dastan ya. Kondere dastere destere attara gittara attara ta. Kondere nannere kara hay. İşte sorun ara hay. Aygırı gösterena. Vay, bu atın ıslanmasını istemiyorum. O yüzden bunu içeriye sokuyorum. Yürek çalır alarma. Gaygara gösteren asla. Yeah, guys, yeah, guys, Yürek alır alarma. Gaygara gösteren arın. Neyse hadi bitirek şöyle. Yürek alır Yürek <coughs> çalır ağlarman. Yürek çalır ağlarman. Vay western ağrım vay. Arkadaşlar iyi neydi? Ben bir annemin sigaralarını yaktım. Ya yok ettim. E aslında ben de artık bir içiciyim. Kağıdı sarıyorum, içiyorum. Sarıyorum, içiyorum. Siz yapın. İsti isterseniz yapın ama sağlığa zararlıdır. Yani yapmamanızı tercih ederim. Ama e, bu sizin özgür iradeniz. Yürek çalır alarman, gösteriyor. Hadi canım. Arkadaşlar ben bir şey indirmek istiyorum. Yürek çalır oğlum. Şş, oğlum. Gel. Ride. Ride a horse. Yürek çalır alarman. Yürek çalır ay. Oh my god. Oh my god. Burada güvenlik benden sorulur kanka. Kanka. Yürek çalıyor. Gel oğlum. Biraz daha gel. Aferin sana. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Öbür videoda bu evi bitireceğim ve size de göstereceğim. Söz veriyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay.